Çocuğunuz uykuda diş gıcırdatıyor mu? Peki bu parazit mi yoksa stres mi? Çocuklar bazen gün içinde yaşadıkları heyecanı, korkuyu ya da sıkıntıyı gece uykuda bu şekilde dışa verebilirler. Yani stres kısmı gayet olası bir neden. Ama parazit konusu birazcık farklı. Eski dönemlerde dişlerini gıcırdatan çocuklara kesin kurdu var denirdi. Ancak son güncel araştırmalar parazitle diş gıcırdatma arasında doğrudan bir etki olmadığını gösteriyor. Eğer çocuğunuzda karın ağrısı, kaşıntı, ağızdan salya akması, kilo kaybı, iştahsızlık varsa o zaman parazit düşünülebilir. Ancak tek başına diş gıcırdatma genellikle stres, diş dizilimi veya uyku bozukluğuyla ilişkilidir. Unutmayın, çoğu çocukta bu durum genellikle kendiliğinden geçer.